Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar sevgili hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel kum boncuklu fıstık modeliyle sizlerleyim hanımlar. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. İyi seyirler. Modelime kaldığım yerden başlıyorum. İpimi aldım. İkinci kutuya bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. İpimi aldım zincire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ilmek doldurdum. Birlikte kapatıyorum. Ardından bir zincir çektim. İpimi aldım. İkinci kutuya yine bir trabzan, bir zincir çektim. 6 boncuk alıp kapattım. 2 zincir çektim. Bir boncuk aldım, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Arkadan boncuğumuzu altılı boncuğun ortasına sabitledim. Bir zincir çektim, ipimi aldım. Tekrar ikinci kutuya bir trabzan. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. İkinciyi gösteriyorum. İpimi aldım. Bir ilmek, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bütün ilmekleri birlikte kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi aldım. İkinci kutuya bir trabzan.
Tekrar bir zincir çektim. 6 boncuk aldım, sabitledim. 2 zincir çektim. Bir boncuk aldım, sabitledim. Tekrar bir zincir. Boncuğu altılı boncuğun arasına, şöyle ortasına sabitledim. Tekrar bir zincir, ipimi aldım. İkinci kutuya bir trabzan. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Bu da güzel bir model oldu hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.